Jeofizik mühendisi Burçin Karababa önceleri sağlıklı beslenme adına organik tarımla uğraşmaya başladı. Yurt dışında yaşayan bir arkadaşı sayesinde solucan gübresiyle tanıştı ve gübrenin üretim yerlerine giderek saha araştırması yaptı. Evinde yaptığı denemelerden sonra solucan gübresi üretmeye karar vererek bugün milyonlarca solucanı işletmesinin çalışanı yaptı. Solucanlar her türlü atığı yiyerek ürettikleri gübreyle çevreye de katkıda bulunuyorlar. Gübre kilosu 2 liradan 10 ve 25 kilogramlık torbalarda pazarlanıyor.
2000 yılında bir kız çocuğu dünyaya getirdim ve o tarihlerde bugünkü gibi bir işte organik pazarlar veya marketlerde organik reyonlar yoktu. Ben de kızımı organik bir takım şeylerle beslemeyi düşünüyordum. Organik balkon bahçeciliği yapmaya karar verdim. Fakat tabii ki o günkü imkanlarla çok yetersiz seviyedeydi ve istediğim miktarda şeyi de alamıyordum. Sonra çok tesadüfen bir arkadaşım, yurt dışından bir arkadaşım bana bir kasa sebze getirdi. Ve sebzenin inanılmaz bir lezzeti ve aroması vardı. Ve kendisine sordum, dedim ki hani nereden bunları aldın söyle, ben de hani oralardan alışveriş yapayım. Yok dedi, bu bana yurt dışından ailem gönderdi bu kasa sebzeyi, sizinle paylaşmak istedim dedi. Ay dedim, ne kadar lezzetli, ne kadar güzel bir şey var. Biz dedi orada dedi bütün ürünlerimizi solucan gübresiyle yetiştiriyoruz dedi. Ben de çok şaşırdım tabii ki. Yani şöyle bir soru sordum. Yani solucan ne ki gübresi ne olsun? Olur mu öyle şey dedim. Fakat o esnada tabii çok enteresan geldi. O ülkelere gittim, gördüm. Benim için çok özel bir seyahatti. Hakikaten gördüm ki çok dar alanlarda çok büyük, yüksek verimler alınabiliyor solucan gübresiyle. Türkiye'de olabilir mi diye düşündüm ve yaklaşık 2005 yılında 50 tane solucanla işte mutfağımda akvaryumların içerisine koydum. İşte nasıl yaşıyorlar, nasıl çoğalıyorlar, ne yemekten hoşlanıyorlar, hangi sıcaklıklarda daha iyi ürüyorlar. Uzun bir çalışmaya böyle başladım. Ve şimdi buralara kadar geldik. Tamamen aslında solucanın sindirim sistemiyle alakası var. Solucan gübresinin kalitesi. Solucanın sindirim sistemi amino asitlerle oluşan, enzim ve amino asit içeriği yüksek olan bir sistemleri var solucanların. Yedikleri dışkı bu amino asit ve enzimlerle parçalanıyor. Antibiyotik nitelikli ve aynı zamanda bitki besin maddelerinde yoğun olarak bir dışkı elde ediyoruz.
1 metreküp bitkisel atığa 50-60 bin adet solucan koyuluyor ve bu karışım 1,5-2 ayda gübreye dönüşüyor. Solucanların yedikleri atıklar gübre oluyor. Gübre dorselerin altındaki elekten aşağı düşüyor. Bunlar toplanıp elenip torbalanıyor ve satışa hazır hale getiriliyor. Burçin Karababa evlerimizde KompostBox isimli kutularda üreteceğimiz solucan gübresinin diğer organik gübrelere göre farkları olduğunu söylüyor.
Bu solucan gübresi nelere sebep oluyor diye soracak olursanız da birincisi verim artışı, ikincisi antibiyotik etkisi olduğu için bitki köklerinde daha fazla, daha yüksek bir direnç, erkencilik dediği çiftçilerimizin erken verim, erken hasat gibi etkileri var solucan gübresinin. Dolayısıyla bir kere öncelikle Türkiye çiftçisini bununla tanıştırmış olmaktan son derece mutluyum. Ama bu 50 yıldan beri yurt dışında zaten kullanılan bir gübre. Bu solucanlar kültür solucanlarıdır. Bizdeki solucan türü Eisenia foetida dediğimiz bir tür. Ama onun haricinde toprak solucanları yaklaşık 2000 çeşit toprak solucanı var. Ama bizim kullandığımız, gübre üretiminde kullandığımız solucan türü bu. Öncelikle çok kendi kendini doğuran bir iş bu. Geri dönüşüm halkasının içerisinde bir sistem. Şimdi herkesin evinden bir takım evsel atıklar çıkıyor. Herkesin kullanmadığı ama doğaya tekrar geri dönebilecek bir takım ürünler var. Nedir işte bunlar? İşte karton, mukavva, offset baskı olmayan gazete kağıtları, dergiler, evsel atıklar. Bunların hepsi harmanlanıp solucanlara yedirilebilir forma getiriliyor. Aynı zamanda normal sığır gübresi ile karıştırılıyor ve güzel bir mama elde ediliyor bunlarla. Şimdi diyelim ki karton diyorsunuz ki bunu da mı yiyor? Evet, kartonu da yiyor, kağıdı da yiyor, evsel atıkları da yiyor ama her tür evsel atığı demeyelim ona. Narenciye, soğan türü hariç ve aynı zamanda süt ve süt ürünleri hariç her şeyi yiyebilen bir hayvan. Kendi sindirim sisteminden geçiriyor ve çok değerli bir gübre dışkılıyor diyeyim. Diğer organik gübrelerle karşılaştırmayı eğer düşünecek olursak, şimdi yapı olarak organik gübre birçok çeşidi var organik gübrenin. Ama bugün çiftçimizin en fazla kullandığı organik gübre niteliğinde hem ucuz hem çabuk elde edebileceği gübre normal sığır gübresidir, besi hayvanı dışkısıdır. Şimdi bunun da kullanıldığı zaman toprak patojenlerini ve yabani ot tohumunu arttırmak gibi bir sıkıntısı var hayvan gübresinin. Dolayısıyla Solucanımız gübreyi, yani mamayı alıp da gübre haline geçirdiği o sindirim sistemi esnasında hem bu yabani ot tohumlarını da parçalıyor, hem enzimlerle buna katkı sağlıyor, hem antibiyotik etkisi yaratıyor ve güçlü bir dışkı çıkarttığı için de toprakta mevcut olan patojenleri de baskılayacak nitelikte bir gübre çıkıyor.
Burçin Karababa, çiftçilerin kullandıkları damla sulama sisteminde kolaylık sağlamak için solucan gübresinin sıvısını da üreteceklerini açıklarken, aynı zamanda Ekosol Tarım'ın geleceğe dair hedeflerinden bahsetti.
Yakın zamanda Türkiye'nin iki ayrı noktasında üreticiye çok daha yakın üretim tesisleri açıyoruz. O noktalara geldiğimiz zaman zaten üretici çok yakında onlara çok rahat ulaşabilecek hale gelecek. Ekosol Tarım'ın önündeki hedefler öncelikle KOSGEB'in desteğiyle bir projemiz var. Ar-Ge ve İnovasyon projesi bu. Burada bir organik solucan gübresi, organik sıvı solucan gübresi üretmek hedefimiz. Çünkü biz katı solucan gübresini evet üreticimizle buluşturuyoruz ama aynı zamanda damla sulama sistemlerini kullanan üreticiler katı solucan gübresini kullanmakta zorlanıyorlar. Dolayısıyla onlara aynı zamanda sıvı solucan gübresi hizmetini de vermek arzusundayız. KOSGEB'in desteğiyle en yakın zamanda bunu da gerçekleştirmiş olacağız. Birinci hedefimiz sıvı solucan gübresi. İkinci hedefimiz iki ayrı noktada üreticiye ulaşabileceğimiz lokasyonlarda üretim tesislerimizi hayata geçirmek. Üçüncüsü sosyal proje olduğuna çok gerçekten inandığım ve çevreye çok büyük katkı sağlayacağımızı düşündüğümüz kompost üniteler, VermiCompost ünitelerini evlere, bahçelere sokmak. Dördüncü hedefimiz de ileriki tarihlerde çiftçimizin zaten kendi gübresini kendi üretebileceği bilgi ve tecrübeyi onlarla paylaşmak.